Elime de yakıştı ha.
Evet.
Biz ne zaman evleniyoruz?
Git babama sor içeride.
Sorarım bak ha.
Sor.
Bak sorarım Aybike.
Git sor. Dur dur şaka yaptım. Şaka yaptım. Zaten bütün gece gözü senin üstünde adamın.
Bu arada gençler yani farkında mısınız bilmiyorum ama uzun zaman sonra ilk defa böyle düzenlediğimiz bir organizasyonda kavga falan çıkmıyor.
Yani tabii abim yok ya. O yüzdendir.
Aa, sahi ya sizin bir abiniz var değil mi? Tanışamadık bir türlü.
Yok benim ufaklıkta tanışma hiç gerek yok ona.
Var öyle işte oluyor her ailede böyle bir çıkıntı.
Seni var ya.
Sırada kim var? Giderim yok.
Ben değil.
Vallahi bize değil. Hiç bakma bana yani.
Vallahi ben okeyim aslında ama.
Yani şimdi şöyle, onun bir üniversitesi var. Ondan sonra işte bir yüksek lisansı var. Ardından neydi kız o?
Doktora.
Ha, doktorası var. Sizinki zor gibi.
Çayları tazeleyecektim ama.
Siz zahmet etmeyin biz yapardık.
Beni mi bekliyorduk?
Sen dur ben bakarım. Nebahat. Ne işin var senin burada?
Nasılsın Süreyya? Hayırdır? Davet falan mı var? Böyle şıkır şıkır giyinmişsin.
Evet, misafirim var. Müsait değilim aslında.
Süreyya, sen nasıl bir vicdansız kadınsın böyle?
Ne saçmalıyorsun sen ya? Akşam akşam Nebahat. Bak Akif'i arıyorsan burada değil.
Yok. Kaybetmedim, aramıyorum. Seni bir göresim geldi. Merak ediyorum sen hala nasıl yaşıyorsun? Sen bu vicdansızlıkla nasıl yaşıyorsun? Sen benim arkadaşımı öldürüp hiçbir şey olmamış gibi hala nasıl yaşıyorsun?
<laughs> Ne diyorsun sen? Ne saçmalıyorsun ya?
Her şeyi biliyorum. Suzan'ı sen öldürdün.
<laughs> Nebahat sen gerçekten aklını kaçırmışsın. Ya gece gece senin iftiralarına uğraşamam. Hadi.
Ne iftirası be? Her şey bunun içinde. Hepsini izledim. Gözümle gördüm Süreyya. Suzan'ı sen öldürmüşsün. Akif de yanında. İkiniz beraber.
Nebahat ben açıklayabilirim sana. Bak gerçekten o bir kazaydı. Suzan bir anda yola atladı.
Ne diyorsun be ahlaksız kadın? Bir de benim arkadaşıma atıyor suçu. Günahsız kadına. O kadını orada öylece can çekişirken bırakmışsınız.
Bırakmadım, lütfen bırakmadım aslında. Kaçmadım ben onu bırakıp. Ben polise gidecektim ama Akif ben halledeceğim git dedi bana.
Niye gitmedin? Bunca zaman niye gitmedin hala polise?
Lütfen bağırma Nebahat, lütfen bağırma. İçeride çocuklar var, Ömer var, nişanları oldu. Bugün yani lütfen. Bak Nebahat sen git. Ben sonra sana her şeyi tek tek anlatacağım. Söz veriyorum sana.
Ne dedin sen? Sen kimin nişanı var dedin içeride?
Ömer'le Süsen az önce nişanlandılar.
<laughs> Bravo ya. Bu nasıl bir ikiyüzlülük ya? Sen o çocuğun annesini öldürüyorsun ve kızınla nişanlıyorsun öyle mi? O çocuğun haberi var mı annesini öldürdüğünden?
Anne. Süsen.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.